Herkese merhabalar. Yakın Doğu Üniversitesi'nin YKS adaylarına özel bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Birinci turumuzdaki elemelerimize bugün de devam ediyoruz. Bugün iki yarışma düzenleyeceğiz. Birinci yarışmamızla başlayalım ve hemen yarışmacılarımızı tanıyalım. Civan hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba. Civan ben, Bitlis'te yaşıyorum. Nurullah Eren Anadolu Lisesi son sınıf öğrencisiyim. İleride hukuk bölümü okuyup avukat olmak istiyorum.
Çok güzel Civan. Teşekkürler. Sana başarılar diliyoruz yarışmada. İkinci yarışmacımızı tanıyalım. Selin hoş geldin.
Hoş buldum. Ben Selin, Balıkesir'de yaşıyorum. Lise son sınıf öğrencisiyim. Bandırma Özel Çözüm Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Hedefim tıp okumak.
Çok güzel Selin. Sana da yarışmada başarılar diliyoruz. Yarışmamızda fizik, kimya, biyoloji, edebiyat, felsefe, tarih, coğrafya, spor, müzik ve genel kültür alanlarından sorularımız olacaktır. Her soru için yanıt süreniz 10 saniyedir. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Evet, birinci sorumuzla birlikte başlıyoruz. Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçan kişi kimdir? A. İbn Sina, B. Murat Han, C. Hazerfan Ahmet Çelebi, D. Mimar Sinan. Süreniz başlamıştır. Evet, yanıtlarınızı aynı anda görelim. Aynı anda yanıtlarınızı kameraya gösterin. Evet. Her ikiniz de C yanıtını verdiniz. Doğru yanıta bakalım. Doğru yanıt C. Hazerfen Ahmet Çelebi. Tebrik ederim. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Biga aşağıdaki şehirlerden hangisine ait bir ilçedir? A. Bartın, B. Artvin, C. Çanakkale, D. Konya. Süreniz başlamıştır.
Evet, cevaplarınızı aynı anda görelim. Aynı anda. Evet, Selin cevabını söyler misin?
C. Ceyhan.
Peki, Civan?
Bursa.
Peki, doğru yanıtı görelim. Doğru yanıt C. Çanakkale. Tebrik ederim Selin. Devam ediyoruz üçüncü sorumuzla. Küresel ısınma, buzulların erimesi, iklimlendirme konuları fizik biliminin hangi alt dalı ile ilgilidir? A. Termodinamik, B. Optik, C. Katı hal fiziği, D. Mekanik. Süreniz başlamıştır. Evet, yanıtlarınızı aynı anda görelim. Aynı anda. Evet, her ikiniz de A yanıtını verdiniz. Doğru yanıtımızı görelim. Doğru yanıt A, termodinamik. Tebrik ederim. Evet, dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi oyuncudur? A. Jennifer Lawrence, B. Madonna, C. Beyoncé, D. Dua Lipa. Süreniz başlamıştır. Evet, cevapları aynı anda görelim. Aynı anda. Evet, her ikiniz de A yanıtını verdiniz. Doğru yanıtımızı görelim. Evet, doğru yanıt A. Tebrik ederim. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Türkiye'deki balıkçılık faaliyetleri aşağıdaki denizlerimizin hangisinde daha fazla yapılmaktadır? A. Akdeniz, B. Ege, C. Marmara, D. Karadeniz. Süreniz başlamıştır. Evet, aynı anda yanıtları görelim. Aynı anda. Her ikiniz de D yanıtını verdiniz. Doğru yanıtı görelim. Doğru yanıt D. Karadeniz. Evet, tebrik ederim. İlk 5 sorumuzu geride bıraktık. Şu an puan tablosunu değerlendirecek olursak Civan 400, Selin 500 puanda. Kısa bir ara veriyoruz. 6. soruyla birlikte yeniden devam edeceğiz.
I'm catching a buzz. Never nothing when it's real, it does. I'm flying above. No bluffing, no running, keep it coming, yeah, I be saying so. Can you feel the rush? So let go. Feel the rush, feel the rush. Adrenaline running through us, through us.
Evet, altıncı sorumuzla birlikte devam ediyoruz. Altıncı sorumuz, Rönesans döneminin akımlarından olan hümanizm ilk olarak hangi ülkede ortaya çıkmıştır? A. Fransa, B. Almanya, C. İtalya, D. İngiltere. Süreniz başlamıştır. Evet, yanıtları aynı anda görelim. Aynı anda kaldırıyoruz. Evet. Civan, yanıtını söyler misin?
Adana.
Selin?
Ceyhan.
Peki, doğru yanıtı görelim. Doğru yanıt C. İtalya. Tebrikler Selin. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Hangi ilin plaka kodu 23'tür? A. Erzurum, B. Elazığ, C. Denizli, D. İstanbul. Süreniz başlamıştır. Evet, yanıtlarımızı aynı anda görelim. Her ikiniz de B yanıtını verdiniz. Doğru yanıta bakalım. Doğru yanıt B. Elazığ. Tebrik ederim. 8. sorumuzla birlikte devam ediyoruz. Olay tarzı yani Maupassant tarzı hikayelerin Türk edebiyatındaki temsilcisi kimdir? A. Ömer Seyfettin, B. Halit Ziya Uşaklıgil, C. Falih Rıfkı Atay, D. Halide Edip Adıvar. Süreniz başlamıştır.
Evet, aynı anda yanıtlarımızı görelim. Aynı anda kaldıralım. Evet, Civan ve Selin her ikiniz de A yanıtını verdiniz. Doğru yanıtımızı görelim. Doğru yanıt A, Ömer Seyfettin. Tebrik ederim. 9. sorumuzla devam ediyoruz. Küf oluşumuna sebep olarak besinlerin bozulmasına neden olan canlılar aşağıdaki alemlerden hangisinde yer alır? A. Bitkiler, B. Hayvanlar, C. Mantarlar, D. Bakteriler. Süreniz başlamıştır. Evet, yanıtlarımızı aynı anda görelim. Aynı anda. Selin. Civan, yanıtını söyler misin?
Deniz, Denizli.
Denizli, evet. Selin?
Ceyhan.
Ceyhan. Peki, doğru yanıtımızı görelim. Doğru yanıt C. Mantarlar olmalıydı. Tebrikler Selin. Ve son sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki birimlerden hangisi vektörel bir büyüklüğe aittir? A. Saniye, B. Kilogram, C. Candela, D. Newton. Süreniz başlamıştır. Evet, aynı anda alalım yanıtlarımızı. Selin yanıtını görelim. Selin yanıtını söyler misin?
Denizli.
Civan.
Adana.
Denizli.
Peki, doğru yanıtımızı görelim. Doğru yanıt D. Newton olmalıydı. Evet, bugünün ilk yarışmasının kazananı Selin oldu. Selin, tebrik ederiz. Kısaca düşüncelerini alabilir miyiz?
Yarışmayı düzenlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. Çok mutlu oldum ikinci tura geçtiğim için.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz Selin. İleriki turlarda görüşmek üzere. Civan, çok tebrik ederiz katıldığın için. İleriki hayatında sana başarılar diliyoruz. Evet, kazananımız Selin oldu. Bir sonraki yarışmada görüşmek üzere.